Acilen hastaneye kaldırılan Murat'ın neyi var?
Sabah saatlerinde aldığımız bir bilgiye dayanarak Murat sabah yine kötüleşti ve hemen hastane değiştirdi. Dünkü Sana Değer programında Murat'ın hastalığı açıklanmış ve öyle kötü hastalıktı ki Murat'ın yedi bitirmişti. Son evresine gelen hastalık adeta Murat'ı çok yıpratmış, çok yormuştu. Ve biz de bunları sizin sayenizde ekranlara getirmiştik. Havvanur Murat'ın hastalığını açıklarken gözyaşlarıyla hüngür hüngür ağladı. Çünkü Murat onun en sevdiği insandı. Her ne kadar kızgın olsa da Murat'ı çok seviyordu. Çünkü çocuklarının babası, kendisinin ise kocasıydı. Her ne kadar ikinci çocuğunu göremese de Murat, benim çocuklarımı getirin, ben son kez onları göreyim dedi. Ve Havvanur bu sözleri duyarken hüngür hüngür ağladı. Çünkü çok duygulanmıştı. Havvanur Murat'ı çok seviyor. O güzel günler aklına geliyordu. Murat adeta acı çekiyor, iki büklüm şeklinde kıvranıyordu. Murat'ın hastalığı midesindeydi. O içine attığı dertler, içine attığı kederler Murat'ı çok yıpratmış ve çok yormuştu. Adeta Murat can çekişiyordu. Bana çocuklarımı getirin, bu dünya ölümlü dünya dedi ve telefon orada kesilmişti. Havvanur Murat'ın son isteklerini yerine getireceğini söyledi ve o Murat'ın istekleri hafta sonu olacak ve hafta sonu Havvanur çocukları alıp Murat'la birlikte görüştürecektir.